A B D Başkanı Biden, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'le basın açıklaması yaparken kürsüdeki kağıtları yere düşürdü. Von der Leyen, Biden'ın yine düştüğünü sandı.
President, let me pull this out.
Konuşmasını bitirdi, kürsüdeki dosyasını kapattı. O sırada içindeki kağıtlar yere düştü. A B D Başkanı Joe Biden bir kez daha basın açıklaması sırasında talihsizlik yaşadı. Kağıtları yere düşen Biden onları önce ayağıyla iteledi, ardından almak için yere eğildi. O sırada arkasında duran Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Biden'ın düştüğünü sandı. Tutmak için ona doğru yöneldi. Kağıtları aldığını fark ettiğinde ise gülümsedi.
Thank you.
Biden daha önce başkanlık uçağının merdivenlerine kapaklanmıştı. Kararnamelere imza attığı kalemini ceketinin cebine koyamamıştı.